Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki aylak her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözler bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Allah'a emanet Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gideni geri getirme işlemidir. Geri gelmesini istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 gün içinde bu kişi size geri dönecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana bahsettiğimi yaşayabilirsiniz. Allah'a emanet olun.